Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için farklı bir gün, benim için <laughs> aynı gün, boyaların bittiği gün ve temizliğe giriştiğimiz gün. Ya aslında bayağı yorgunum, bana kalsa yatarım ama kedileri artık odadan çıkarmak istiyorum. Yoksa beni parçalamalarına şu kadarcık kaldı. O yüzden en azından salonun temizliğini bitirip böyle yerleştirmelerini yapıp kedileri çıkarmak istiyorum. İlk önce bu taraftan başlayacağız arkadaşlar. Bu taraftan hole doğru gideceğiz. Bu arada az önce ablamla konuştum. Tabii siz duvar hakkında yeterince yorum yaptınız büyük ihtimal diğer videoda. Bu yeşili boyuyoruz arkadaşlar. Bu yeşil istediğimiz gibi bir yeşil çıkmadı. Sanırım daha koyu bir renge, yani rengi kararlaştırmadık ama bunu her türlü biz boyayacağız. Çünkü hayal ettiğimiz gibi durmadı. Ablam böyle yapıyor, sitcom evi gibi olmuş. <laughs> Eskiden Avrupa yakasında falan da bu tarz renkler kullanılırdı ya. Gerçekten öyle oldu yani. Hazırsanız şuradan silip yerleştirmeye başlayalım güzelce. Şimdi arkadaşlar yeni eşyalar geldiğinde şu an yemek masasının durduğu yere bir dekorasyon düşünmem lazım. Çünkü bu yemek masasını buradan kaldırıp diğer yemek masasını koltuğun arkasına alabilirim diye düşünüyorum. Öyle yaparsam burası bomboş kalıyor. O yüzden buraya böyle sanki bitkili mitkili bir tane köşe koltuğu okuma yeri gibi falan gibi bir şey yapılabilir ama bilmiyorum. Belirli bir süre büyük ihtimal buranın dekorasyonunu düşüneceğim ne yapabilirim diye. Ama burası hariç her yer planlı oğlum. Her yeri planladım. Bu da gerçekten bayağı tozlanmış burada. Boyalar yapılırken var ya bir toz kalktı. O duvarlar sökülürken, daha doğrusu boyalar yapılırken değil de. Ya bir ara salonda öksürdüm tozdan. Şunlar da bana normalde bir takipçimden gelmişti. Hatta boya falan da yollamıştı boyayabilmem için ama ben bunları böyle beyazla <laughs> beğendim. Boyamadım. Bu arada biliyorum siz çoğu şeyi atmamı istiyorsunuz. <laughs> Ama şöyle şimdilik yeni eşyalar gelene kadar bir şey atmayacağım arkadaşlar. Hani çünkü ne neyle güzel durur ne durmaz yeni eşyalarla falan. Ona göre karar verip öyle eşya atacağım. Ece niye hiçbir eşya atmadın demeyin bana. Atılacak çok şey var biliyorum. Ama yeni eşyalara göre atacağım her şeyi. Bakın bu da böyle şey. Işığı yanıyor içinde. <laughs> Mesela bak şunun içinde aslında atılacak o kadar çok ıvır zıvır var ki. Ama şimdilik tutuyorum. Bunların içinde Berçem'in de ihtiyacı olan şeyler olabilir. Benim de bunları Berçem'le karar vermemiz lazım bir de. Okey, buranın üstünü hallettik. Neyse bunların hepsi yeri gene değişecek zaten. Böyle diye diyorum. <laughs> Sadece temizleyip bırakacağım büyük ihtimal ya. Şimdi buranın yerlerini süpüreyim, vidalayayım. Sonra masanın üstünü falan silerim. Süpürgenin torbasının değişmesi lazım ve evde torba kalmadı galiba. Sıçtık. Sıçtığımızın resmidir bu. Bu arada bugün bir on kere falan suyu değiştirmem gerekebilir. Çünkü gerçekten yerler çok kötü. Hani duvar kağıdı sökülecek falan, badana yapılacak diye ustalar direkt ayakkabıyla girdi. Hani zaten <laughs> yerler batacak. Ama bu yüzden salon falan da battı mesela. Büyük ihtimal bununla kabasını alıp ben bir daha vidalayabilirim.
Oha, su direkt kirlendi. Direkt kapkara oldu bu su. Benim burayı çok viladalamam lazım. Yalnız tam şurayı temizlemeden önce... Ay yeşil çok kötü duruyor gerçekten. Ağlayacağım, bir şey de istediğim gibi gitsin. Neyse, bu tek duvar. Tek duvar. Bu hafta içinde halledeceğim o duvarı. Sorun yok Ece. Her zaman böyle talihsizlikler olur. Neyse. Şurada bir kapak fotoğrafı çekilmezsem olmaz arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle temizlik öncesi bir kapak fotoğrafı çekilip geliyorum.
But first, let me take a selfie.
Okey, kapak için fotoğrafımızı çekildik. Şu iğrenç duvarda gözüküp gözüküp duruyor. Ağlayacağım şimdi ha. Şuranın yerleri birazcık kurusun. Toz yapışmasın oraya. Şimdi şuradaki rafa gelelim.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Tripodumun boyu yetmediği için size manuel bir çekim yaptım. Hoşunuza gitti mi? Bir de eşyalar geldiğinde bunu da beyaza boyayacağım arkadaşlar. Çünkü salondaki çoğu şey açık renk olacağı için bu siyah siyah kötü durabilir. Ama bilmiyorum tabii ki, önce bir eşyaların gelmesi lazım. Şu an sadece sürekli planlar yapıyorum. Ama Mart'a kadar ne yazık ki ev turu çekemeyeceğim size. Yanarım yanarım. Ah ona yanarım. Orada korkmayın, duvara yapıştırmıyorum. <laughs> Sadece dayıyorum. Onları koyacak bir yer bulamadığım için. Ben kitapları büyük ihtimal yerleştirmeyeceğim arkadaşlar. Zaten her türlü buradan gideceklerdi. En azından kendi odama alayım yani. Bunlar böyle burada az az dursun. Ben en azından buraya ne süs alacağımı falan bileyim. Şu da Berçem'in oyuncağı. Neyse şimdilik kalsın burada. <laughs> Ulan buraya da koyacak hiçbir şeyim yokmuş gibi oldu. Yok canım, daha odamda kitaplar falan da var benim. Alın azıcık eşya. Hoşunuza gitti mi? <laughs> Eşya kalmadı, kitap kalmadı. Buraya geri gelecek olursak şimdi biz zamanında böyle bir şey almışız. Bunu neden almışız? Yani kafeste bir kuş var. <laughs> Ya güzel de değil ama almışız. Bunu atacağım. Bu gidiyor. Sonra benim şu resim klasörüm. Ay bunu da atmak istiyorum. Ben artık resim yapmıyorum ki. Aa, size eski sanatçı kişiliğimi göstermedim ben hiç. İnanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben belirli bir süre çizim kursuna gittim. Tabii doğal olarak orada da çizim yaptım. Evet. <laughs> Mükemmel çizimim. Gölgelendirmeler şahane, görüyorsunuz değil mi? Şimdi bana dediler ki önüme bir şeyler koydular ve bana hiçbir ders vermeden çiz dediler. Ben dedim ki ama bana ders vermediniz, ben ne yapacağım? Dediler ki ne durumda olduğunu görmek istiyoruz. Sen çiz, gelişimini göreceksin. Bu ilk çizdiğim şeydi. <laughs> Şaheser. <laughs> Eser. Ha, gelelim en güzel çalışmama. Ya sadece biraz ayakları <laughs> orantısız oldu. Ama bence insan vücudunda çok da kötü değilmişim. Bu resimden sonra zaten kursu bıraktım. Ay iki bin on beşmiş lan, altı yıl önce. Hatta hayır, yedi yıl önce. Böyleymiş, böyle olmuş. Vallahi gelişim var. Ressam olacakmışım da düşenmişim. O kadar. Böyle bir resim kariyerim oldu kısa sürede. Bunu da çıkar, atılacak. Bu yemek masası da gidiyor arkadaşlar. Yepyeni, cillop gibi mükemmel bir yemek masam geliyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yemek masasına aşık olacaksınız. Bak bu kadar diyorum. Bu kadar net konuşuyorum. Ay bu da bitmiş ayol. Sürekli yemek yiyeceğim anasını satayım. <laughs> En azından şu köşenin kaba taslağını almış olduk.
Lay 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 lay. Ya şimdi ben bir şey diyeceğim. Şimdi şu şöyle eski püskü bir şey, tamam mı? Bu bir sobalık arkadaşlar. Bunu temizlesek, beyaza boyasak, bu böyle güzel bir bitkilik olur mu? Üstü altlı böyle. Ne dersiniz? Boyanınca böyle dümdüz beyaza boyanacak. Altına da üstüne de bitkiler gelecek. Şu köşeye bir yere girecek. Olabilir gibime geldi ama sırf onun içinde tutmaya değer mi, değmez mi? Sorun şu, süpürgemin torbası full çekiyor. Torbam kalmamış ve şu an yakınlarda nereden torba alabilirim bilmiyorum. Böyle getire bana bir, bir umut baktım ama yok. Şu an komşulara soracağım süpürgelerini ödünç <laughs> alabilir miyim diye. Başka çarem yok yani, bırakıp nereden alabilirim? Yani yakınlarda benim bildiğim bu süpürge torbaları bir milyoncu gibi yerlerde satılıyor. Ben hiç markette de görmedim. Ve yakınlarda öyle bir şey yok. Tek tek komşuların zilini çalacağım. Hiç de beceremem bu tarz şeyleri istemeyi. Neyse yani süpüreyim en azından diyeceğim, bugünlük akşam getirsem olur mu? <laughs> Şans dileyin. Hani su şeker istenir de süpürge. Hadi bakalım. Gidip alt komşudan süpürge aldım. <laughs> Mecburdum ama yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Yani süpürge torbası dolmuş. Kediler biraz daha odada tutsak kalırsa beni kesecekler. Bu hemen gidiyor. Sonra ertesi gün çıkıyoruz, buna torba alıyoruz. Okey tamam. Hemen şunu bir süpürüp balkona alıyorum aşkolar. Sonra devam ediyoruz. Şimdi burayı süpürelim, koltuğu çekelim, süpürelim, viladalayalım. Ve viladanın suyunu değiştirmem gerek. Korkunç bir halde oldu bile su. Yere şey boya damlamış böyle minik. Zaten usta demişti bana, damladıysa biraz böyle ovala, çok bastırmadan çıkar onlar. Çıkıyor da birazcık onlarla da zaman kaybediyorum. Bu ne be, kendimi yarışmada gibi <laughs> hissettim. Sanki hızlı hızlı yapmam lazım gibi. Gerçekten şu ev sürecinde o kadar çok şey çekmişim ki yer dolmuş. Burayı süpürdüm, şimdi vilada. Her seferinde gidip suyu değiştirmek bir çözüm olmayacak. Bence salonu önce komple bir sileyim. Sonra tekrar suyunu değiştirip öyle sileyim. Çünkü böyle de çok su masrafı oluyor gibi. Çünkü direkt kararıyor zaten. Salonu temizlediğim için ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz. Ah, çok sıcakladım. Bir şey diyeyim mi? Süpürgeyi beğendim. <laughs> Burada devam edebilmemiz için bu ayakkabıları götürmemiz lazım. Ayakkabılığı direkt atıyorum çünkü ya bu zaten değişecekti ve biz bunu yeni değiştirirken kırıldı. Ben dedim ki battı balık yan gider, boş ver usta dedim. Ben zaten bunu değiştireceğim, sen devam et dedim. Bu ayakkabıları şimdilik bir gazete üstüne falan sereceğim. O şekilde holde duracak. O yüzden şimdi buradan hole geçmemiz lazım. Hadi bakalım. Yani bence zaten buraya anlatmama gerek yok. Görmeniz yeterli yani, gayet berbat bir durumda. Önce bir süpürelim.
Ay nasıl kızardım. Dedim ki hani şuradaki yer kururken diğer holü ben bari çitilemeye başlayayım. Çünkü orada da boya lekeleri vardı. Ama ömrümden ömür gitti. Ama bu konuda yani boya çitileme konusunda bir tek hol zorlayacak bizi. Şimdi ben buraya gazeteyi serip ayakkabıları dizmeye başlıyorum. Bu arada bugün galiba sadece yerleri bitirebileceğiz. Eşyaları yerleştirip toz alma yarına kalacak. Çünkü hava kararıyor ve ben o kadarını tek bir günde yapamam. Şimdi şuraya gazetemi sereyim ve ayakkabılarımı getireyim. Yeni bir ayakkabılık alana kadar ki yeni ayakkabılığı da hafta içi gittiğimde alacağım. üç gün falan böyle duracaklar. Bir şey olmaz bence. Daha bir de odada da ayakkabılar var. Hem odada var, hem şu aşağıda var, hem şurada var. Sıçtık. Aşkolar selam. Ya aslında sadece T V ünitesinin arkası ve banyonun yerleri kaldı. Bugün zaten yetiştiremeyeceğiz. Sadece dediğim gibi yerleri bitirebileceğiz. Ve sizin de şarjınız bitiyor. Bu yüzden ben bunları yapayım. Yarın sabah zaten tekrardan detaylı yerlere gireceğiz. Ben şu an Monster'la Elin gezebilsin diye yüzeysel temizliyorum. O yüzden yarın sabah sizinle görüşürüz. Bugünlük benden bu kadar. Öl! Dön. Herkese günaydın. Temizliğin ikinci gününden merhaba. Dediğim gibi ben hiçbir şeye dokunmadım. Sadece dün yerleri silip süpürdüm. O kadar. Bugün sizinle şu iki camdan başlayacağız arkadaşlar. Çünkü ya normalde cam silemem ben. Özellikle bu dış camları yani. Bir de bugün yağmur yağıyor. Zaten silsem de çok saçma olacak. Ama bu iki cam içeride kalıyor. Yani aslında dışarıyla bir alakaları yok ve silinmeleri lazım. Oranın perdelerini ben yıkadım. O yüzden temiz bir şekilde asmak istiyorum. İlk önce oranın camlarını silelim ve başlayalım. Ha bir de şey, nevresim takımımı yıkadım. Alışveriş yaptım. Süpürge torbası aldım ama süpürge torbası uyacak mı hiç bilmiyorum. Çünkü benim süpürge torbam ya benim süpürgem çok eski olduğu için bazen bulunamayabiliyor. Cam sil aldım. Cam bezi diye bir şey varmış arkadaşlar. Ben çok eskilerde kaldım. Ben hala camlarını, aynalarını gazeteyle <laughs> silen bir insan olarak bunu görünce neden denemeyeyim dedim. Tabii ki de sünger aldım. Çünkü bol bol süngere ihtiyacımız olacak. Hele ki bir tane süngeri yerler için harcadıktan sonra. Hijyenik köpük aldım. Yani tuvalet çünkü şu an çok kötü durumda. Bu belki iyi gelir diye düşündüm. Ben gene bir saçımı toplayayım, bilmem ne, orayı hazırlayayım. Hadi başlayalım. Ay kız, gelir gelmez temizliğe başlamak doğru bir karar değildi. Biraz dinlense miydim? Tansiyonum düştü sanki. Daha hiçbir şey yapmadım. Direkt tansiyonum düştü. Bakın görüyorsunuz bu ayna çok kötü bir durumda. Çünkü dün ya da önceki günde artık hangi gün, günler karıştı. Usta buradaki duvar kağıtlarını çıkarırken ıslatması falan gerekiyor. Oradaki tüm su buraya indi. Şimdi bunu da temizleyelim.
Ve voila, bu aynamız da pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Ay, silinecek aynaları, camları sildim. Sonra bir de perdeleri astım. Biliyorsunuz bu iki işlem yeterince kolu yoruyor zaten ve ben de çok yoruldum. O yüzden şimdi minik bir Türk kahvesi molası vereceğim. Kollarım dinlensin. Gerçekten çok yoruldum. Sonra direkt banyoya giriyoruz. Banyo bittikten sonra da mutfağa gireceğiz. Okey, ben kahvemi içtim. Fal için kapattım. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Yıllar önce ben size fal ve fal uygulamasından bahsetmiştim. Bilmem hatırlıyor musunuz? Bu uygulamada zaten otomatik metin yollanmıyorsa gerçekten gerçek falcılar tarafından bakılıyor. Neyse, ben yıllar önce yolladığım fala bir bakmak istedim. Ona göre yollayacaktım çünkü falımı. İki tane şey çok dikkatimi çekti. Yana koyacağım görselini. Bakın demiş ki kartların sıkıntılarını ardında bırakıp geleceğini istediğin gibi inşa edeceğini müjdeliyor. Kısa zaman içerisinde dönüm noktasına geleceksin. Bu olumlu bir dönüm noktası olacak. Hayat düzenini yeniden şekillendireceğini görüyorum. Ve şu an olduğum duruma bakın. Bir de Bir de şu çok dikkatimi çekti. Bana demiş ki ilişkim olduğu dönemde Kasım ayının bitimine doğru ilişkin konusunda karar aşamasına geleceksin. Ve benim son ilişkim arkadaşlar Kasım'da bitti. O yüzden şu an bu fal için çok heyecanlıyım. Falımı kapattım. Sonra zaten gene o konuda konuşuruz. Fal soğumaya kalsın. Biz de o sırada haydi banyoya geçelim. Evet, ben bu çamaşır makinesinin arkasını çektim. Ama bunu öne getirdiğimde her yer o kadar karışıyordu ki size <laughs> hiç koyacak bir yer bulamadım. Arkasını çektim, süpürdüm. Bu arada süpürge torbası oldu. Sildim. Şimdi çamaşır makinesinin üstünü sileceğim. Keşke bir de eldiven alsaymışım ama bir tık eldiven almayarak e, salaklık yaptığımı fark ettim. Şimdi buranın aynasına geçiyoruz. Ay dur, diş fırçamı alayım şuradan. Üstüne şey gelecek. Herhalde bu sefer temizliğimi beğenirsiniz ha Ece. Öyle temizlik mi olur falan filan gibi yorumları asla ve asla kabul etmiyorum bu arada, haberiniz olsun. Çünkü bence bayağı detaylı yapıyorum. Şunu bir yıkamam lazım ya. Allah, bu ayna çok korkunç. Ve ev sahibinin aynası bu. Gerçi çirkin de bir ayna, kırılsa bir şey demez herhalde, bilmiyorum ama. Elimde kalma, başka hiçbir şey istemiyorum. Çok zorlamayacağım bu aynayı. Oldu oldu, tertemiz oldu. Ay şurada baş parmak izim kaldı. Şuraya geçelim. Bu çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Yani duvarlarda çok bir şey yok aslında ama yine de. Okey, aynanın olduğu duvar, lavabonun altı komple bitti. Lavabonun üstünü en sona bırakıyorum. Şimdi duşakabinin şeylerini yapacağız. Daha sonra size göstereceğim kısımlar bitiyor. Ben buranın yerlerini komple ıslatıp silip öyle çıkacağım. Sonra yine bir mola veriyoruz.
Banyoyu sonunda bitirebildim. Yani şöyle görüyorsunuz. Oranın badanası yapıldığı için gerçekten yere çok fazla tavan parçası düşmüştü. Temizlemek bu yüzden benim için çok zordu. Dün zaten Vilada'nın ne kadar kirlendiğini gördünüz. O yüzden bezle böyle eğilip yerleri kendim sildim yani Vilada'yla silmedim. Çünkü orada da çok fazla ayakkabı izi falan vardı. Vilada'nın tek başına onları çıkaracağına inanmadım yani. Şimdi gene minik bir mola veriyoruz ve ben falımı yolluyorum. Vallahi arkadaşlar ben geçen sefer Neyza Hanım'a yollamıştım. Yine Neyza Hanım'a yollayacağım. Çünkü ben iyi baktığını düşünüyorum Neyza Hanım'ın. Hadi bakalım şimdi çekelim fotoğrafını. Şimdi falı yolladıktan sonra bir de tekrardan temizliğe devam edeceğiz. Çünkü dediğim gibi burada gerçek falcılar baktığı için biraz uzun sürüyor. İlişki durumun yok. Bekar. Yapıştır yeni kısmetlerimi söyle bana. <laughs> Aklındaki soruları buraya yazabilirsin. Bir kısmet var mı diye bir soralım. Bir kısmet var mı? Eh, hayırlısından. <laughs> Bir de hayatımdaki yeni değişiklikler bana iyi gelecek mi gibi bir şey soralım. Normalde internet siteleri de var ama ben şey direkt app'ini indirdiğim için internet sitesinden yollamıyorum. Katina aşk falı ne kız? Bir de Katina aşk falı varmış. Rüya yorumu, astroloji falı. Bunları hiç bilmiyorum ben. Bunlar hep yeni. Günlük burç yorumumuza bakalım. Hafta sonu enerjin ve gücün yerinde. Ancak gün içinde özellikle detaylardan, çalışma ortamını veya günlük yaşantının düzeninden kaynaklanabilecek öngörülmeyen sorunlara dikkat etmelisin. Yani şu an çalışma ortamım çok da düzgün denemez. Karmaşanın çoğu iletişim problemlerine dayanabilir. Aa, benim rengim beyazmış. Rengimi öğrendim. Neyse Allah'tan evi açık renk yapmış. Banyo biraz kurusun. Ben biraz daha oturayım. Sonra banyonun yerleştirmesini yapalım. Daha sonra da devam edelim. Ah, banyodaki tüm işlerimiz bitti. Banyoyu inanılmaz temiz bıraktım. En son göstereceğim. Şimdi bu raflara geldik arkadaşlar. Bu beni çok zorlayacak. Burası beni bayağı zorlayacak. Bir de kitapların çoğunu burada bırakmayı düşünmüyorum. Yani geri yerleştirmeyeceğim. Çoğunu ayıracağım. Hani burası daha sade gözüksün ve küçük odaya alacağım gibi bir durum. Şimdi hazırsanız önce bunların hepsini bir yere indirelim. Silelim. Sonra belirli bir kısmını geri koyalım.
Ne kadar tozlandığını size anlatamam ama gösterebilirim. Aradaki farkı anlıyor musunuz? <laughs> Gerçekten. Ya şu an aşağısı full kitap olduğu için tam olarak sizi güzel yerleştirip gösteremiyorum. Ama bu kadar eşyanın arasında bana tolerans göstereceğinizi düşünüyorum. Şimdi gelelim zurnanın zorladığı yere. Neler kalacak, neler gidecek. Gelin bakalım. Bu şişelerin hiçbiri gitmeyecek. Silinecek şimdi bunlar. Bu belki gidebilir. Bundan bir tane daha vardı çünkü. Bu gidebilir. Ama şunlar toz içinde. Bunları da silmem lazım. Bunlar Kore'den geldi. Bunlar gitmeyecek. Bunlar da Coca-Cola'nın çıkardığı özel serilerden. Yani şey nedir onun adı? Eski şişelerini tekrardan yapmışlardı. Şu an satışları yok galiba. Bu Coca-Cola şişelerini de saklayacağım. Bunlar kalacak. Bu kuru kafa tabii ki de kalıyor. Tartışmaya kapalı. Aşklarım kusura bakmayın. Bu ne mesela? on yaşında mıyım ben? Bu niye bizim kitaplığımızda duruyor ya? At. Sonra şunun içinde neler var? Bu ne mesela? At. Burası çakmak şeyi olmuş. Yanıyor. Ha, bu League of Legends kutusunun şeyi de zaten bozuldu kapağı. At o yüzden. Şu kalsın ama bunu at yani. İçinde önemli bir şey var mı? Yok. Yeter. Her şeyi at. Ay sizin şarjınız bitiyordu. Ben daha kitaplığın yarısını yapabildim. Şimdi size bak neyi amaçladığımı göstereceğim. Şimdi önceki hali böyleydi. Görüyorsunuz bayağı dağınık duruyor. Ben biraz daha şu tarz yapmaya çalışıyorum. Daha düzgün gözükecek şekilde. Mesela sadece bu ve şu raftan ayırdığım kitaplara bakın. İnanılmaz fazla yani. Yani onlar da gelince burası iyice sıkış tıkış çok kalabalık gözüküyor. Böyle en azından göze biraz daha güzel geliyor. Şurayı da halletmeye çalışacağım. Ondan sonra burası bitiyor. Buraları çekmiyorum arkadaşlar çünkü çok uzun sürüyor. Hızlandırıp hızlandırıp aynı şeyi koymaya gerek yok. Burası da bitince şömineye geçiyoruz. Şömineyi de boydan boya bir sileceğiz. Nasıl ama? Çok daha düzenli bir şekilde duruyor en azından diye düşünüyorum. Bu kısımda öyle, o kısımda öyle. Hepsi çıkarıldı, silindi, atıldı, bir şeyler yapıldı. Size bir şey diyeyim mi? Bu şişelerin hepsini atıyorum. Evet atıyorum. Ya buraya ben mum mum falan, mum mum <laughs> falan koyarım. Daha iyi durur. Ben bunların leke olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sanki silsem çıkacak gibi. Ha. Boya çok eskidiği için kimi yerler tutmamış mı yoksa çitilemem mi lazım? Yok arkadaşlar, şey yanda birkaç leke vardı. Sildim, lekeler çıktı. Büyük ihtimal bu artık boyanın çok eski olduğu için bazı yerler kalkmış gitmiş. Yağlı boya zaten alacaktım. Balkona bir tane dedim ya bunu şey yaparız diye. Bitkilik yaparız diye. Onun için yağlı boya alacaktım. Buna da alırım yani, ne olmuş? Yani rengi gene de bir açıldı. Duvarla falan daha iyi duracak da yine de bir kere bir boyamak lazım bunu. Şöminem mi var derdim var ayol. <laughs> Yakına gelin de bu hazzı birlikte yaşayalım.
Oh, you touch my tra-la-la.
Mmm, my ding ding dong.
Ay öldüm gerçekten, biraz daha dinleneyim dedim. Bugün de yetmeyecek galiba arkadaşlar. Bilmiyorum, mutfağa hiç giremedim mesela. Hani salon tamam bitti sayılır salon. Zaten diğer videoda yani önceki gün şu kısmı yapmıştım. Bir tek yerleri süpürmesi falan kaldı. Bu arada falım gelmiş. Hadi hemen falımı okuyalım. Evet. Neyzacığım yazmış. Hadi Neyza güzel şeyler söyle bana. iki bin yirmi iki senin için maddi ve manevi olarak verimli bir yıl olacak. Ay inşallah. Falında dans eden bir kadın figürü belirmiş. Bu figür evliliği ve maddi olarak ferah bir hayatı işaret ediyor. Evleneceğim adam yok ama. <laughs> Piyasada o yok şu an. Şu an hayatında kimse olmasa da iki ay içerisinde seni heyecanlandıracak biriyle tanışacaksın. Adında ya da soyadında U veya Ü harfi olan bu erkekle, bakın bunu aklınıza yazın, tutkulu bir aşka yelken açacaksın. Bir buçuk yıl içerisinde hayatınızı birleştireceksiniz. Oha, evleniyoruz. Okey. Seninle aynı yaşlarda olan kumral, işinde başarılı, düzenini kurmuş bir erkek olacak. Fincanında tertemiz bir kapı sana açılıyor. Yaşayacağın bir gelişme hayatının yeni dönemine başlatacak. Bu gelişme iş hayatınla alakalı olacak. Uzun ve temiz bir yol görüyorum. Sen bu yolun başındasın. Çevren tarafından beğeniyle izlenen birisin. Ancak çekemeyen ve kıskançlıkla bakan gözler de yok değil. Kem gözler. Üzerinde nazar olduğu gözüküyor. Dedim. Bende nazar var dedim anacığım. Ben kurşun dökürüm. <laughs> Bir önceki videoda demiştim size, bir ya da iki önceki, bende nazar var diye. Çok teşekkür ederim. Vallahi arkadaşlar bakın iki ay. İki ay içinde buldum buldum. Evleneceğim adamı bulamadım. Gittik. <laughs> Fal beni bir tık daha keyiflendirdi. Enerjimi yükseltti. Durmak yok, yola devam. Buradaki tüm yerleri de süpürdük. Kalorifer aralarına kadar her yere girdim. Normalde bu kalorifer araları için bir aparat oluyor ya süpürgelerin. Ben onu kaybetmiştim. Sonunda buldum. <laughs> Bu yoğun karmaşa içinde onu da buldum. Bu yüzden rahat rahat kaloriferlerin arasında süpürdüm. Salon bitti. Şimdi hızlıca odama geçiyoruz. Mutfağı ve balkonu ben sessiz yapacağım. Zaten tüm evin gösterimini yarın sabah yapacağım. Çok akşama kaldık. Ben sizi unutup başladım. Özür dilerim ya. Artık bir an önce bitmesini istediğim için. Üf, yorgan. Yorganı geçirmem lazım. Yorganı geçirip geliyorum. Gerçekten şurayı kaçıncı <laughs> kaçıncıya süpürüyorum hiçbir fikrim yok. Yeter. Bak yemin ediyorum bir daha bunları dizmek zorunda kalayım. Çığlık atarım. Bu kadar. Ay selam aşklarım. Aslında salon bitti. Odam bitti. Banyo bitti. Geriye sadece mutfak ve balkon kaldı. Fakat görüyorsunuz artık akşam oldu ve ben devam edemeyeceğim daha fazla. Hak verirsiniz ki. Yarın ben çekmeyeceğim bu arada mutfağı temizlediğim zamanı. Çünkü yeterince bir sürü şey çektim. Çünkü her... Ay bak şurayı silmeyi unutmuşum, onu da sileyim. <laughs> Hazır aklıma gelmişken. Her yeri zaten olabildiğince detaylı yaptım. Şöyle yapalım. Ben yarın son kalan yerleri de bitireyim. Size Son bir tertemiz halini göstereyim evin. Siz de puanlayın bakalım. Hadi Ece temizlik yapmıyorsun yapmıyorsun diyordunuz. Böyle bir temizlik yok. Yepyeni bir günden herkese merhaba. Sonunda temizlik işlemleri bitti. Yani şöyle, mutfağa giremedim. Yalan söylemeyeceğim. Balkonu da bugün Berçem geliyor ama balkonu bitirmemiz yine akşama kalacaktı ve ben artık çekip bu videoyu bitirmek istiyorum. Gerçekten temizlik kusacağım. Evi şimdi size göstereceğim. İnanamayacaksınız bence ama hadi bakalım başlıyoruz. Evet, salonumuza giriyoruz. Gördüğünüz üzere hiçbir şey kalmadı. Yani her şeyi çıkardım. Eşyalara takılmayın. Eşyalar gidecek. Siz sadece evin temizliğine odaklanın. Önce bir şuradan başlayalım. Gördüğünüz üzere tüm raflar silindi, kitaplar çıkarıldı, azaltıldı. Bu kitapların çoğunu Berçem alacak zaten ve dediğim gibi yine söylüyorum, buraya yeni bir T V ünitesi gelecek. O yüzden aslında bu görüntü şimdilik düzenli gözükmesi için ayarlandı sadece. Mart gibi yeni T V ünitem geldiğinde bu kısmı komple atıyoruz arkadaşlar. Şurası da Berçem'le ayırmamız gereken şeylerle alakalı. O yüzden o kısım da öyle kaldı. Bu yeni berjerim. Yeni berjerimi göreceksiniz ne yazık ki. İlk gelen eşya bu oldu. Diğer gelen eşyalarla birlikte zaten bu çok güzel duracak, göreceksiniz. Daha sonra bu kısma geliyoruz. Bu kısım da komple tozu alındı. Bütün kitaplar buradan çıkarıldı. Şimdilik bu tarz dekoratif şeyleri koydum. Evet, şöminemize gelelim. Şömineyi arkadaşlar ben sildim biliyorsunuz zaten. Rengi bir tık açıldı ama yine de izler var. Bunlar boyaların izleri. Yeniden boyamak şart. Bu kısım böyle bir köşe oldu. <laughs> Su bardağım falan burada kalmış, kusura bakmayın. Şunu böyle anahtarlık, kartlarımın olduğu yer gibi bir şey yaptım. Onun dışında çok sade. Şu şişeyi Berçem alacak, o yüzden orada bıraktım. Yerler bu arada üç kere silindi, süpürüldü. <laughs> Yani artık kire dair bir şey kalmadı yerlerde. Monster ya yiyeceğim seni. Sonra bu kısma geliyoruz. Burada normalde böyle bir kıyafetlik gibi bir şey vardı. Atıldı. Yani küçük odada giyinme odası oldu orası. Kapıların hepsi silindi arkadaşlar. Ya silindi dediğim ben sildim yani. Merhaba, bu ayna da tertemiz gördüğünüz üzere. Bunun üstü de tertemiz yapıldı. Şu dediğim gibi bu kablolar halledilecek. Belki şu gider gitmez, bu konuda net bir kararım yok. Dediğim gibi buranın dekorasyonu hakkında düşünmemiz gereken şeyler var sizinle. O yüzden şimdilik böyle kalıyor. Tuvali falan komple balkona attım. Berçem at derse çöpe gidecek onlar. Bir şunu bıraktım. Şurası falan da gayet bomboş. Balkonda şu an her şeyi görüyorsunuz. Böyle.
Holde zaten eşyam kalmamıştı ama yerleri işte pırıl pırıl yaptım. Buralarda üç kere süpürüp silindi. üç saatim falan harcadığım <laughs> banyoya geldik. Yani bu çamaşır makinesi falan komple çekildi zaten. Üzerinde bunlar benim en sık kullandığım bakım ürünleri. O yüzden burada duruyorlar. Üzerinde de görüyorsunuz tek bir toz bile yok. Bu kısma kapaklı bir şey alacağım ama şimdilik bu şekilde düzenledim. Çok daha sade gözüküyor bu sayede. Kapaklı bir şey alındığında şu da atılacak tabii ki. Görüyorsunuz buranın önü de gayet tertemiz ve yine biz merhabalar aynayı da pırıl pırıl yaptım. Yani gayet tertemiz oldular. Sonra şuradaki aynamıza falan bir bakın. Burayı da gayet tertemiz yaptım. Boydan boya sildim. Şunun yan kısımlarını falan da sildim. Bu kısım da gidecek. Dediğim gibi eşyalara takılmayın aşkolar. Bu eşyaların hepsi gidecek çünkü. En son olarak da odama geliyoruz. Odada da bu aynayı komple <laughs> sildik. Selam. Bu kısmı tekrardan silip yerleştirdim. Perdeler yıkandı ama tek başıma ulaşamadım şu kısma. O yüzden Berçem'den yardım isteyeceğim. Berçem geldiğinde asacağız bunu. Nevresim zaten komple baştan yıkandı, yerleştirildi. Bu kısım da silindi falan filan. Böyle. Yani şu an gerçekten evde bir eşya kalmadı aslında. Ve bayağı temiz oldu. Yani gerçekten en ince ayrıntısına kadar girdim. Yani kapılarından kalorifer aralarına, tüm kitapları indirip yerleştirmesine hiçbir şeyden kaçmadım. Bence bu sefer bana kızamayacaksınız. Sadece mutfağa giremediğim için laf yaparsınız belki. Ama arkadaşlar siz bu videoları part part izliyorsunuz ama aslında ben beş gündür hiç durmadan bir şeylere koşturuyorum. Ve mutfak o kadar içler acısı değil. O yüzden hani dedim ki birkaç gün dinleneyim, ondan sonra mutfağa gireyim. Evin temiz hali bu arkadaşlar. Yani zor oldu ama bitirdik neyse ki. Şimdi Mart'a kadar size evle alakalı bir şey çekmeyeceğim. Sadece bir iki ay gidip dekorasyon için bir şeyler aldığımızda çekerim. Daha sonra evin tüm eşyaları geldiğinde de sizinle bir ev turu çekeriz. Çünkü bu sefer ev oturmuş olacak ve çok güzel olacak. Buna eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım evin şu anki durumunu da sevmişsinizdir. Eşyalar gelmemiş olsa bile. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.